Merhaba arkadaşlar. Bugün
Sizlerle WhatsApp'a yeni gelen fotoğraf gönderme özelliğini konuşacağız. Daha önceleri biz fotoğraflarımızı kaliteli bir şekilde gönderebilmek için WhatsApp'tan ne yapıyorduk? Belge gönderiyorduk. Belge gönderdiğim videonun kartını yukarı bir yere bırakıyorum. İzlemek isterseniz izlersiniz. Şimdi artık bu belgelere, bu belgelere ihtiyacımız yok. Onları attık, çöpe attık. Neden? Çünkü WhatsApp yeni güncellemesiyle beraber bizlere artık fotoğraflarımızı kaliteli bir şekilde karşı tarafa iletebilme özelliğini sundu. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Gelin hep beraber nasıl yapabiliriz görelim. Öncelikle telefonumuzda WhatsApp'ımızı açıyoruz. WhatsApp'ımızı açtıktan sonra birine fotoğraf göndermek istiyoruz ve bunu H D bir şekilde göndermek istiyoruz. WhatsApp abi dedi ki H D göndermek istiyorsan hay hay gel gönder diyor. Yıllardır fotoğrafları kaliteli şekilde gönderelim, kaliteli şekilde gönderelim diye bize ağladınız. Şimdi artık kaliteli bir şekilde gönderebilirsiniz diyor. Biz önceden ne yapıyorduk? Fotoğraflarımızı belge olarak gönderiyorduk. Bu bizi biraz zorluyordu. Şimdi artık fotoğraflarımızı galerimize girerek, fotoğraflarımızı seçerek H D bir şekilde karşı tarafa fotoğraf gönderebiliyoruz. Şurada benim çektiğim bir tane fotoğraf var. Onu göndermek istiyorum. Şu an göndere bastım. Şimdi ne yapıyoruz? Gönder butonuna tıklamıyoruz. Yukarıda gelen bir tane yeni özellik var. H D yazıyor. Biz H D'ye tıkladığımızda karşımıza fotoğraf kalitesi, H D fotoğraflar daha nettir. Standart fotoğraflar daha az depolama alanı kullanır ve daha hızlı gönderilir diyor. Standart kalite ve H D kalitesini sunuyor. Bize iki tane özellik sunmuş marka abi. Şimdi biz fotoğraflarımızı eğer H D kalitede göndermek istiyorsak H D kaliteyi seçiyoruz. Yok hayır ben standart kalitede benim için iyi diyorsan standart kalitede gönder. Bu senin internet veri tüketiminden daha az yer. Ama ben fotoğrafımı artık H D kalitede göndermek istiyorum diyorsan H D kaliteye tıklıyoruz. Bitti diyoruz ve gönder diyorum. Karşı tarafa fotoğraf gönderiliyor ve fotoğraf gönderildi. Altta da H D simgesi çıktı. Sen bu fotoğrafı artık H D bir şekilde gönderdin ve bu fotoğraf karşı tarafa H D bir şekilde iletildi. Hiçbir şekilde kalitesinden bir şey kaybetmedi. Ben bir tane fotoğrafı H D şekilde gönderdim ama ben toplu fotoğraf göndermek istiyorum diyorsan bunu nasıl yapabiliriz? Gelin görelim. Yine aynı şey, hiçbir şey değişmiyor. Yine galerimize girdik ve toplu bir şekilde fotoğraf göndereceğiz. Şuradan iki üç tane toplu şekilde fotoğraf seçtim. Geldik yine aynı ekrana. H D'ye basıyoruz. Buradan H D kalite diyoruz. üç fotoğrafa da H D kalitesi ayarlandı diyor ve H D bir şekilde fotoğraflarımızı ne yapıyoruz? Karşı tarafa gönderiyoruz. Evet, fotoğraflarımız karşı tarafa gönderildi ve hepsi H D bir şekilde karşı tarafa iletildi. Artık fotoğraflarınızı doyasıya H D bir şekilde gönderebilirsiniz. Bu yeni gelen güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda beraber buluşalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hoşça kalın.